Motor sever dostlarım, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Aşağı yukarı 1,5 yıldır kullandığım minnak motorumun bakımını yapmak üzere sizlerin evlerinize konuk oluyorum. Ben zincirimi bu gördüğünüz sıcaklık dayanımı çok yüksek olan sıvı delme yağı ile yapıyorum. Zincirimi bununla yağlıyorum. Çok faydasını görüyorum. Sürtünme direnci de çok yüksek. Kesinlikle tavsiye ederim. Zincir muhafazası olduğu için zincir çok toz toplamıyor. O yüzden ortalama 1000 kilometrede, 1500 kilometrede temizleyip yapabilirsiniz eğer kullanıyorsanız motoru. Bakımını yapacağım. Motor ne kadar yağ yakmış ondan bahsedeceğim. Hangi yağı kullandım, neden bu yağı kullanmam gerekiyor bundan bahsedeceğim ve kısa bir değerlendirme yapacağım. Dostlarım, sizden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kesinlikle ekipmansız kullanmayalım. Şunu unutmayın. 100 bin liralık motor kıyafeti de kullansanız eğer kritik yerden darbe yerseniz, kafanızı vurursanız ölme ihtimaliniz çok yüksek. Hız yapmayalım. Allah'a emanetsiniz.
Ben de iki tane 5 lira falan var mı? Özelden ara.
Yok oğlum, yakınlaştık. Benim hassasiyetim kötü biraz.
Berat!
Arkadaşlar yağımızın durumu bu. Şimdi bunu ölçeceğim. Bakalım eksilme var mı? Aslında hala yağdaki kayganlık devam ediyor. Akışkanlığında şu an için çok bir sıkıntı yok. Rengi kötü görünüyor fakat hala işlev yapabilecek durumda. Şu an 2600 kilometre civarında bir değişim yapıyorum. Önümüzdeki değişimi de 3000'de yapmayı planlıyorum. Bakalım ne olacak. Sağ olasın abicim. Eyvallah, görüşürüz.
Abi hani sen geçenlerde söylemiştin ya başka motor düşünüyorum falan diye. Ben de sizin o motoru park ettiğin yerde başka motor gördüm.
Evet.
NK'nıydı. Sevindim aslında, dedim abi dedim herhalde o senin motor çektiğin yeri.
NK bizim bir takipçimizin.
Ha, dedim herhalde onun dedim, sevindim senin adına.
Sağ olsun.
Sonra görünce olsun abi. Yine de
Ya aklımda bir şeyler var. Fakat sırf ekonomik olduğu için elektrikli skuter da alabilirim. 300-400 kilometre menzili var. Yani bir şarj ediyorsun, 2-3 hafta şarj etmiyorsun. Ve maksimum 20-25 liraya doluyor. Ama 3 haftada ben 400 kilometre yol yapmaya kalksam dünyanın yakıtını yakacağım. Artı yağ, balata, şu bu falan filan bayağı bir masraflı. Sırf bundan dolayı o skuturu alabilirim. Yani 3 tane versiyonu var herhalde. 150, 300 ve 450 kilometre menzilleri var. Muhtemelen o 300 kilometre menzillisini alacağım. Benim için ya bak bu kilometrede ortalama 1 lira 20 kuruş yakıyor. Ama o kilometrede 12-13 kuruş falan yakıyor. 15 kuruş da bedava. Kokluyor. Muhtemelen ondan alacağım yani. Tarzım olmamasına rağmen.
Video mu çekiyorsun?
Hı.
İyi görüşürüz abi, kolay gelsin.
Görüşürüz, Allah'a emanetsin kardeşim. Arkadaşlar burada konuştuğum çocuk ya da genç diyeyim, benim küçük takipçilerimden parkta motora bakım yaparken denk geldi. Ayrıca onun bisikletini de zincirini yağlayıverdim. Güzel de oldu. Buradaki ufak kısa muhabbetimiz de sizlere artık yansımış oldu. Neyse, sıkıntı değil. Kesmek istemedim. Tekrar Allah'a emanetsiniz.
Şimdi diğer yağımızı açalım. Arkadaşlar kullandığım yağ bu. Bu motor için biçilmiş kaftan. Bir de bunun 15-40'ı var. Normalde 15-40 ve 20-40 çok ideal. Şanzımanın kaçırmaması için. Ama maalesef bizim motorcu dediğimiz, tamirci dediğimiz servisler standart 10-40 kullanıyor. Şanzımanın anasını ağlatıyor. 250, 500, 650, 700 küsür, 700 küsür. Azıcık daha döktük mü ortalama 850 milim dökmüş olduk. Tamam. Hoppa. Birazını yere döktük ama bir kapak kadar gitti. Allah'tan çok dökmedik. Çok az miktarda metal parçaları çıktı. O kadar da normaldir herhalde. Bunlar böyle kalsın bakalım. Arkadaşlar 750 milimden biraz fazla. 750 işte yere dökülen ve motorun içerisinde kalanla 800 desek ortalama 50-60 milim eksiltme yapmış diyebiliriz. Dostlar tekrar ediyorum, ortalama 50-60 milim kadar bir eksiltme var diyebilirim.
Ben geçeyim mi?
Evet arkadaşlar, yağ değişimi sonrası motorumuz bir tık daha sessiz çalışmaya başladı. Yeni yağın gözünü seveyim. Ama çıkardığım yağ da nereden baksan 3000 kilometre rahat gidecek durumdaydı. Ben 2600 gibi değiştirdim. Bilginiz olsun dostlarım. Hop şöyle. Hokus pokus.